Hayat sunabilir misiniz? Ölmeyen var mı ki? Ölmeyecek olan var mı ki? Ebedi kalacak kim var? Bir bakar mısınız sağınıza solunuza? Bitkiler bile ölüyor, dünya bile ölüyor. Dünya ihtiyarlıyor. Sular bile kurumuyor mu? Denir ki her şeyin bir lisanı vardır. Büyüklerden biri bir gün talebeleriyle kıra çıkar. Talebeler koşarlar. Her talebe hocasına bir taze gül getirir. Bir çiçek, bir gül sunar. Hocanın elinde güzel güller bir anda toplanır. Biraz sonra talebesi gelir. Geride kalmış boynu bükük, kendisi gibi boynu bükük bir ot getirir. Kuru bir ağaç getirir. Hocasına kuru ağaç takdim eder. Hoca bakar. Der ki evlat, neden herkes gül getirmişken, çiçek getirmişken sen kuru bir dal getirdin? Dedim ya, doğru görebilmek. Talebe mahcup, talebe üzüntülü, talebe döner der ki hocam, elimi hangi güle attımsa, taze hangi çiçeğe el dokundurdumsa, kendi lisanlarıyla Allah'ı andıklarını gördüm de koparamadım. Gönlüm el vermedi. Kurumuş bir ağaçtan başka bir şey getiremedim. Temiz görebilmek, kainata böyle bakmak. Bana söyler misiniz? Ekolojik dengeyi ifade etmekte bundan daha zarif hangi hikaye olabilir? Çevreyi koruyun derken daha güzel nasıl ifade edersiniz? Büyüklerin son nefesiyle büyük olurmuş. Vuslat büyük olurmuş. Büyüklerin vuslatı da, vuslat ne? Varmak, vuslat ulaşmak, vuslat firkattan geçmek, vuslat ayrılığı da yenmek. Hazreti Ömer son anındadır. Dedim ya, zirvelerden, en büyüklerden bir zirve son anındadır Hazreti Ömer. Hazreti Ömer bir an, bir an duraksar, koca Ömer, mekanlara sığmayan o büyük insan, Hazreti Peygamberle hemdem olan, kucaklaşmış olan iç aleminde Hazreti Peygamber'in getirdiği insani ölçüleri hep yaşayan Hazreti Ömer son anındadır. Yanında oğlu vardır. Abdullah, yanında arkadaşları vardır.
Kim bu kadar hassas olabilir? Herkes düşünmeli değil mi bunu? Her adımını atan, her yürüyen, her bakan, her baba, her anne, her idareci, her patron bunu düşünmeli değil mi? Döner Hazreti Ömer. Hazreti Ali bir an onu över, hak ettiği için. İmam Ali, Büyük Ali, Hazreti Ömer'in büyüklüğünü över. Sen ki, sen ki, sen ki, sen ki şunu şunu yaptıydın hani ya der Hazreti Ömer'i överken. Hazreti Ömer bir an başını kaldırır. Der ki, ne olur beni övme. Dediklerin doğruysa da şu zavallıya bir dua et. Şimdi Allah'a gitme zamanı, övünme zamanı değildir ey Ali. Şu an zor bir andır. Bize dua et. Allah bize merhamet etsin. Evet, Allah sana merhamet etsin ey Ömer. Sonra oğlunu çağırır. Çok manidardır. Sözleri çok düşündürücüdür. Ben bunu söylerken kılı kırk yarmış bir insanın sıratın üzerinden geçercesine bir hayat yaşamış olan bir zirvenin halinden bahsediyorum. Kur'an'ı yaşamış, İslam'ı yaşamış, kıtlık yıllarında halk yemek yemiyor diye kuru ekmek ve zeytinyağı yemiş, kuru ekmek ve sirke yemiş bir adamdan bahsediyorum. Hesap duygusu en hafif olması gereken bir adamdan bahsediyorum. Öyle diyordu Hazreti Ömer. Oğluna, bana güzel elbiselerden kefen biçmeyin. Babam niye diyordu? Hazırladık sana bir şeyler. Bana elbise eski bir bez serin diyordu. Beni onunla sarmalayın. Bu güzel kefenleri ise, güzel kumaşları ise garibanlara verin. Eğer Allah beni affettiyse zaten bana merhamet eder. Bana güzel şeyler giydirir. Yok Allah bana merhamet etmediyse benim bu kefenimi de bırakmayacak üzerimde, bunu da atacak. Allah affetmediyse. Sonra dönüyordu. Beni mezara götürürken hızlı götürün. Hızlı mezara götürün. Allah beni affetmediyse benim gibi bir günahkarı taşımayın daha çok. Sırtınızda benim gibi bir günahkarı taşımayın. Yo Allah beni affettiyse bir an önce beni evime götürün. Çünkü mezar gerçek evdir diyecektir. Dünya geçicidir. Mezar ise kalıcıdır. Ahiret gerçek yurt değil mi?
Kur'an demiyor muydu? Ahirete gelince o kalıcı olandır, hayırlı olandır demiyor muydu? Önemli olan hayırlı olanı kazanmak ama doğru kazanmak olmalı değil mi? Ve doğrusu Hazreti Ömer'in belki hepimizi derin bir hassasiyete sürüklemesi gereken son cümlesi çok manidardı. Öyle dönüyordu, öyle diyordu. Büyük Ömer dönüyor ve şöyle diyordu. Şu kilimi kaldırıver. Oğluna öyle diyordu. Şu kilimi kaldırıver. Başımı yere koy. Başı, sakalı ve saçı toprağa bulanan şu adama Allah belki merhamet eder. Belki Allah beni bağışlar. Belki Allah bana ağır sormaz. Başını yere koy. Başını yere korlar. Koca Ömer, mekanlara sığmayan şu adam, şu İran'ın, Irak'ın, Suriye'nin, şu Arap Yarımadası'nın hakimi olan adam, başı yerde, kumlar üzerinde. Ya biz neyimize güveniyoruz? Neyimize güveniyoruz? Biz bir fakirin eline bir kuruş para verdik, onun hesabını mı yapıyoruz? Ona mı güveniyoruz? Yarım yamalak bir namaz kıldık. Kalbim temizdir dedik. Allah'a karşı kendinizi övmeyin. Hatalarınızı görün. Ne çok iyiliklerinizi görüyorsunuz ya. Ne bu? Hastalık bu. Hep iyiliklerinizi görüyorsunuz. Kötülükleri ise hemen hasır altı ediveriyoruz. Kimin kalbini kırdık, kime ters baktık, kimin yüreğini yaktık, kimin hakkını yedik, kime dün bir fiske vurduk, kimin önüne geçtik, hakkımız olmayanı elde edebilmek için nasıl ellerimizi açıverdik, tırnaklarımıza söktük başkalarının hakkını. Aldıktan sonra benim hakkım canım, ben zeki adamım, senden daha zekisi bir kuruş kazanamadı. Bilmiyor musun? Veren bir hesap için veriyor. Bilmiyor musun? Veren almasını da bilir. Bilmiyor musun ki <laughs> veren sormak için veriyor. Hayat bir vergi, hayat bir veri ise aynı zamanda. Hayattan sonra ya nereye kaçacaksınız? Ya nereye kaçacağız? Baksanıza gazetelere. Her gün cinayet, her gün ayak kaydırmalar, birbirinin çukurunu kazanlar. Dünya sizin olsa, bütün kainat elinize gelse, küre-i arzı, yeryüzünü elinizde tutsanız ne yapacaksınız?